Bu sadece siperlerin ve topçuların savaşı değildi. Sadece süngülerle ve dikenli tellerle de yapılmadı. Birinci Dünya Savaşı aynı zamanda finansal bir savaştı. Altın rezervlerinde, tahvil piyasalarında, merkez bankalarında ve hayatında hiç cephe görmemiş finansçıların gizli ofislerinde verilen bir savaştı. Askerler kanlarıyla bedel ödedi. Bankacılar ve hükümetler ise bilançoları hesaplıyordu. Ve o yıllarda yapılanlar sadece kimin kazanıp kimin kaybedeceğini belirlemedi. Aynı zamanda bugün hala seni içine hapseden küresel finans sistemini de yeniden şekillendirdi. Eğer savaşın sadece siyaset ve ordularla ilgili olduğunu düşünüyorsan, bir kez daha düşün. Birinci Dünya Savaşı şunu kanıtladı. Para bir silahtır ve icat edilmiş en ölümcül silahlardan biridir. 1914'te Avrupa zaten bir barut fıçısıydı. Ulusal rekabetler, sömürge hırsları ve askeri ittifaklar kıtayı paranoyayla dolu bir satranç tahtasına çevirmişti. Ama onur ve imparatorluk üzerine yapılan tüm konuşmaların altında sert bir finansal gerçek vardı. Bu ölçekte bir savaş akıl almaz miktarda para olmadan yürütülemezdi. Ve işte acı gerçek. Liderler savaşı seçtiklerinde aynı zamanda borcu da seçmiş oldular. Cepheye yürüyen her imparatorluk, halkını da ekonomik bir yükle dolu bir geleceğe sürüklüyordu. Ancak savaşın başında çoğu hükümet bunun kısa süreceğine inanıyordu. Belki Noel'e kadar biteceğini düşünüyorlardı. Eski usulle ödeyebileceklerini sandılar. Altınla, sınırlı borçlanmayla, vatansever bağışlarla. Bu hayal birkaç hafta içinde çöktü. Savaş parayı kimsenin hayal edemeyeceği bir hızla yakıyordu. Net olalım. 1914 yazında Avrupa'nın finansal sistemi hala altın standardı etrafında dönüyordu. Devletler bastıkları kağıt paranın gerçek altınla değiştirilebileceğine söz veriyordu. Bu sistem para birimlerine güven veriyordu. Ama hükümetlerin de ellerini bağlıyordu. Altın rezervleri sınırlıydı. Güveni kaybetmeden sonsuza kadar para basamazdınız. Britanya, Fransa ve Almanya'nın saygın rezervleri vardı. Ama milyonlarca insan silah altına alınıp sanayi silah üretimine yönlendirildiğinde maliyetler fırladı. Almanya 1914'ün sonlarına doğru günde 10 milyon marktan fazla harcıyordu. Britanya'nın günlük savaş maliyeti ise kısa sürede günde 2,5 milyon sterline ulaştı. Matematik acımasızdı. Altın yetmeyecekti. Bu yüzden hükümetler kuralları askıya aldı. Büyük güçler teker teker altın standardını terk etti ve vatandaşlarına sessizce şunu itiraf etti. Para artık esasen devlete duyulan inançtan başka bir şeyle desteklenmiyordu. Ve işte o an, altın çapası koptuğu an modern tarihin en önemli finansal kırılmalarından biriydi. Ulusların sözde gerçek servetinin ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Para ve güç artık metalden kopmuştu. Matbaalar kredi ve ikna gücüyle yönetiliyordu. Ve hükümetler bu özgürlüğün tadına bir kez baktıktan sonra asla geri dönmediler. Finansal savaş şimdi gerçekten başlamıştı. Almanya için küresel sermaye piyasalarından izole edilmiş ve kraliyet donanması tarafından ablukaya alınmış bir ülke olarak tek seçenek vardı: İç borçlanma.
Berlin devasa tahvil kampanyaları başlattı. Vatanseverliğe seslendi. Sıradan insanları birikimlerini savaş tahvillerine yatırmaya çağırdı. Propaganda durmaksızındı. Kahraman asker posterleri, ailelere fedakarlık çağrıları ve zaferden sonra her şeyin geri ödeneceğine dair sürekli verilen sözler. Toplamda Almanya bu yolla 100 milyar marktan fazla topladı. Ama bu umut üzerine kurulmuş bir piramitti. Yenilgi geldiğinde bu tahviller değersizdi. Milyonlarca Alman hayat boyu biriktirdikleri parayı kaybetti ve bu öfke ilerleyen yıllarda aşırılığın yeşereceği verimli bir toprak oldu. Ekonomik tarih her zaman iz bırakır. Britanya'nın ise dev bir avantajı vardı. Londra şehri dünyanın finans merkeziydi. Sterlin güvenilir kabul ediliyordu ve Britanya'nın ağları tüm dünyaya yayılmıştı. Başta kısa vadeli borçlanmaya ve vatansever çağrılara dayandılar. Ama çok geçmeden küresel kredi havuzlarına yöneldiler. En kritik adım Amerika'ydı. 1914'te ABD resmen tarafsızdı ama bankacılar fırsatı koklamıştı. JP Morgan ve Co. gibi firmalar Britanya ve Fransa'nın finansal can damarı haline geldi. Silah, gıda ve hammadde alımlarını finanse ettiler. 1917'de Amerika savaşa girdiğinde Wall Street zaten yıllardır müttefikleri fonluyordu. Bu hayırseverlik değildi, bu güçtü. Amerikalı bankacılar milyonlar kazandı ve ABD savaş sonunda kökten değişmişti. Borçlu bir ülkeden alacaklıya, finansal bir takipçiden küresel lidere dönüşmüştü. Eğer 20. yüzyılın neden Amerikan yüzyılı olduğunu merak ediyorsan, başlangıç noktası burasıdır. Cepheler değil, muhasebe defterleri. Fransa da benzer bir ikilem içindeydi. Savunma harcamalarıyla zaten zayıflamış, Alman yenilgisinin hatırasını taşıyan ülke hem iç hem dış borçlara dayandı. Fransız halkı tahvil almaya ikna edildi ama derin finansman yine Amerika'dan geldi. Bu bağımlılık savaş sonrası siyaseti belirleyecekti. Rusya içinse finansal savaş tam bir felaketti. Bankacılık sistemi kırılgandı, enflasyon kontrolden çıktı ve rubleye olan güven çöktü. 1917'ye gelindiğinde ekonomi çökmüş, siyasi sistem de onunla birlikte gitmişti. Çarlık rejiminin yıkılışı sadece ideolojik değildi. Finansal bir çöküştü. Savaşın sonunda müttefikler 140 milyar dolardan, merkezi güçler ise yaklaşık 60 milyar dolardan fazla harcamıştı. Bu rakamlar tarihte eşi görülmemişti. Altın standardı yıkılmıştı. Enflasyon ekonomileri parçaladı. Almanya hiperenflasyonla yüzleşti. Bir ekmek için milyarlarca mark ödeniyordu. Ve bedeli her zaman olduğu gibi sıradan insanlar ödedi. Bugünle bağlantı işte burada başlıyor. Birinci Dünya Savaşı, hükümetlerin parayı gerçeklikten kopararak akıl almaz şeyleri finanse edebileceğini öğrendiği andı. Bu oyun kitabı hiç kaybolmadı. 1929'dan 2008'e kadar her kriz 1914'ün yankısını taşır. Son düşünce şu olsun. Tarih birebir tekrar etmez ama kafiye yapar.
Paranın gerçek olduğunu, sistemin sağlam olduğunu asla varsayma. Gerçek her zaman bilançolardadır ve yalan söylemeyen tek öğretmen tarihtir. Eğer bu sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa abone ol. Tarihin cevapları var. Ben sana nerede arayacağını göstereceğim.